Merhaba, diyasims kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Sims'e gelen yeni bebek güncellemesini inceleyeceğiz. Bunun için bir aileye girdik, pankeklere.
Meşhur bir aileye girmek istedik.
Evet, bunların da hiç çocuğu yok. Bir tane çocuk yaptıralım.
Evet, ben merak ediyorum.
Ama evet, ben de aşırı merak ediyorum. Çok heyecanla bekliyordum çünkü.
Fragmanlardan beri heyecanlı, herkesin beklediği e, kesinlikle
Aynen. Bugün geldiğine inanamıyorum yani.
güncelleme.
Bunu denemek istiyorum.
Bu nedir?
Have Science Baby. Bu şey, e, bilimle işte
Çocuk,
çocuk yapıyorsun. Aynen, şu adamda mı?
evet, fark etmez.
Hı. O yüzden bunu denemek istiyorum şimdi. Bilim, bilimle aynen.
Bilimle mi?
Teknoloji, teknoloji değil, bilimle <laughs> bir bebek yapacaklar. Nasıl olacak bakayım. Ne diyecek?
Aa, yemek güzel kokuyor gibi der dedim.
Ha, soruyor. Ev, ev temiz dedi. Bebek yapalım mı?
Bebek
Ha, evet dedi.
okey dedi.
Sonra hastaneye gidiyor.
Hastaneye gidiyorlar.
Hmm.
Tek mi gidecek?
Bob'dan bebeğin olsun mu diyor.
Evet.
Okey.
Çok saçma ama güzelmiş.
Yo işte şey ya.
Aa, Bob gitmedi.
Aa, evet. Aa, hemen doğuyor.
Oo.
Aa, ben hamile olacak zannettim.
Bence hazır çocuk mu? <laughs> Ha, acaba?
<laughs> Yok bence. Kapımıza da ah, kız oldu.
İyi.
Adı ne olsun?
Layla güzel.
Layla olsun. Aa, ben hamile olup gelecek zannettim.
Çocuk mu verdi? Ay, çocuk sandım.
<laughs> Çocuğu yukarı attılar.
Aa, sepet tatlılığa bak.
Aynen bak. Bu yeni sepetlerden.
Çok tatlı.
Çok güzel ya. Sonunda yeni bir sepet yaptılar bunca.
Bunca yıldır.
<laughs> Aynen.
Aa, yüzüne bakmak istiyorum bebişin.
Bunca yıl sonra ve evet, yüzüne yaklaşalım. Bebeğin yüz ifadeleri var, görüyorsun değil mi?
Birazcık korkunç geldi. <laughs> Evet.
Korkunç mu? Öbürüne alışmışız ondan belki de.
Evet.
Gerçekten.
Ay, çok korkunç bence.
Aa, yaşlı gibi ya.
Ne biçim bebek?
Güzel ya.
Ya bilmiyorum, ben pek şey yapmadım.
Yani ben yine de yüz şeyi koymaları hoş.
Birazcık
Bak gözü de renkli, gördün mü? Normalde her zaman aynı oluyorlardı.
evet.
Artık bunların da göz renkleri ve ten renkleri var.
Evet, bayağı.
Hmm.
Ya bilmiyorum, birazcık garip geldi ya da.
Garip geldi bence sana.
Evet, garip geldi.
Ama tatlı ya yine de.
Kötü değil ama birazcık korkunç hissi neden verdi bilmiyorum.
Elleri falan bak daha şey.
Hmm.
Görüyorsun değil mi?
Evet, parmakları.
Aa, değişik. Şimdi bunun altını falan değiştirelim.
Evet, şimdi bakalım bebeklerle ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz bebeklerle?
Aynen, bebeklerle yeni neler var. Aa, burada şey yazıyor, gördün mü? Yeni doğan yazıyor.
Ne yazıyor?
Önceden böyle yazmıyordu.
Yeni doğan. <laughs> O neydi yeni doğan vardı?
<laughs>
Alacakaranlıkta yeni doğan. O hatırlar.
Evet.
<laughs> Aklıma geldi.
Aynen. Buraya yeni bir şey gelmiş. Baby care'e ayırmışlar.
Baby care. Yine
Ha, beslenme şeyi seç diyor.
Battle.
Aynen. Şişeyle mi yoksa breastfeeding mi? Gelsin bakayım bir emzirsin. Ah, ağlamaya başladı o da. Aa, daha değişik ağlıyor.
Aa, sesi. Evet, sesi değişmiş.
Evet. Kesinlikle. Kız kahve içmeyi bırak çocuğa gel.
Kesinlikle sesini değiştirmişler. Ay diye ağlıyor.
Evet. Aa. Aa. Geliyor musun ya? Hadi gel.
Çocuk ağlıyor.
Kesinlikle farklı ağlıyor. Emzir dedim sana.
Ay diye ağlıyor.
Ay diye ağlıyor. Ya tutma ya sadece.
Rock.
Sallama. Heh. Emzir.
Biberon nerede?
Ha. Dur, tamam, bir de biberonla deneyelim. Aa, bak bak bak.
Ha, biberonu. Biberonu da değişmiş sanki.
Evet. Sanki biberonu elinde tutuyor bak.
Ya bak burası. Yok sanki onda da öyle mi?
Öyle.
Hatırlamıyorum da gerçi.
Hemen unuttuk mu diyorsun?
Aa, bak şimdi gülümsüyor.
Gülümsüyor, şey yapıyorlar.
Bak bu şu an güzel oldu.
Aynen, bayağı surat şeyleri eklenmiş ya. Güzel, ben beğendim.
<laughs> Tatlı.
<laughs> Başka bir şeyler daha yaptıralım mesela.
Hmm.
Mesela baba göstersin çocukların. Göz, gösteriyor herhalde.
Nasıl yani? Ha, ona gösteriyor.
Bilmiyorum. Aynen. Bu önceden de vardı ama sanırım gösterme şekli değişti.
Sanki Bob geldi. Abi bunu oraya bırakmış.
Hani?
Yerde.
Aa.
Wow.
Aha.
Bu da yenilik.
Evet. Bakalım nasıl gösterecek çocuğu.
Telefona bakarak değil mi?
Heh, bak gösteriyor. Bak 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 bak.
<laughs> Kafasından tutuşa bak.
Öyle tutup gösterdi.
Ay. Yine böyle mi değiştiriyorlar?
Aynen. Onda bir şey yok.
İnsan bir şey koyar.
Şey.
Diğer pakette galiba o.
Tuvaleti geldi.
Aa, bezini de oraya attı. Yaşasın.
Aa, İnanmıyorum.
Bak bu çok iyi. Çok beğendim bak.
<laughs>
Bu ayrıntı hoşuma gitti.
Bez ayrıntısı.
<laughs> Bezle biberonun orada kalması.
Dırırırın. Evet. Değişik olmuş o gerçekten. Bence de mantıklı.
Yani.
Yok, severken de biraz değişik geldi.
Sesleri.
Güzel. <laughs> Evet, hadi büyütelim. Önemli olan o. Bak bir de bu tutuş şekli de farklı. Böyle sadece bebeği tutmuyorlardı.
Öyle mi?
Böyle, evet. Hadi şimdi bebeği büyütelim.
Büyütelim. Çok merak ediyorum tipini.
Age up. Aynen.
Bir de bunların ikisinin çocuğun tipi nasıl?
<laughs>
<laughs> Çok emin değilim. Hadi, hadi.
Bekliyoruz.
O, o.
Çocuk, aa.
Havaya uçtu gibi.
Hı, çocuklar için olan şeyler var.
<laughs> Aa.
Sensitive.
Sakin olsun ya.
Güneş diye bu böyle daha mutlu, hepsi gülüyor falan tarzı şeyler.
Ay. Bu ne?
Aa, bu hep dışarı gitmek, oynamak falan istiyormuş.
Yaramaz.
Bu tabii ki çok sinirli olan bir çocuk. Ha, bunda da şey yazıyor. Tanıdık yerlerde daha iyi ama e, aynen daha şey.
Tanıdık yerde kötü mü? <laughs>
<laughs> Bu da sakin.
Sakin ya. Ya bence gülsün ya.
Tamam, Sunny seçelim.
Evet. Ay, çocuk yere mi düşecek?
Ah,
Ah.
havadan <laughs> çocuk geldi. Havadan geldi.
Aa, çocuk yere düştü.
<laughs> Havadan geleceğini beklemiyordum.
Ay çok güzel.
Aa, iki tane şey var.
Bir kere mi değişti acaba?
Bilmiyorum. Çocuğum bize dön. Aa, gerçekten.
Aa, Bob'a benziyor. Bob. Junior Bob.
Buraya gel. Çok tatlı. Yakından bakalım sana.
Aa. Aa.
Aa, tatlı.
Evet.
Bak ne yapıyor? Ha, bu ne diyor?
What is this?
Aa, bunu kendi alabilir mi?
Bence almıyormuş o bebek değil.
Ay, almıyor. <laughs> Şunu, şunu falan alır mı? Oynar mı? Yok, sadece bu ne diyor?
What is this?
Emekliyor.
Hadi bak.
Ay, sevimli.
Başka bir şey yapabiliyoruz mu?
Kendisi get carried here. Buraya beni taşı diyor birisine.
Hmm.
Dur, onu değil de gelsin bunlar bir şey yapsın.
Evet.
Mesela. Ah, böyleyken beslesin bakayım.
Ha.
Ah, evet, bakalım nasıl böyle emzirecek.
Ay. Aa, şu an tok olduğu için bir istemedi.
Evet tamam öyle yapıyorlar.
Aa, böyle emziriyorum şu an. Ay, ağladı ağladı.
Aa, tutuşu çok güzel.
Aa, çok güzel. Evet. Biraz sev bakayım çocuğunu. Sarıl.
Oyun oynasın.
Böyle.
Aa!
Ya çok güzel.
Aa! Güzel.
Güzel.
Beğendim ya.
Evet.
Tam bebek gibi olmuş gerçekten.
Ay evet. Şunu oyna. Ah, banyo yaptırsın sonra da.
Hı hı.
Onu görelim. Nereye? Yere bırakışı da çok güzel.
Aa, ağladı.
Nereye gittin? Oyun oyna dedik.
Bob ağladı.
Bob mu?
Ay Bob'un çocuğu pardon.
Aa, C E oynuyorlar.
Ha. Junior Bob'un nasıl? Ama kızdı.
Kız ama.
Çok yanlış oldu. <laughs> Ama erkek gibi oldu.
Çok. Şimdi banyoya götürüyor. Bakalım.
Banyo banyo banyo.
Bu da fragmanlarda güzel gözüküyordu.
Aa, bir şeyin içine koydu.
Aynen.
Aa, oynatıyor. <laughs> Kafasını süngerli.
Çok tatlı. <laughs>
Aa,
Aa, çok tatlı.
yüzünü attı. Ay burnunu pıt yaptı.
Çok güzel.
Aa.
Böyle oynatarak yapması çok hoş. Hop. Bitti. <laughs> O şey de yok oldu.
Çok iyiymiş. İyiymiş bu.
Güzel. Kıyafetini değiştir.
<laughs> Kıyafetlerine tatlı. Duruş şekli.
Evet. Ah, çok güzel.
Kı- Kıyafetlerine de bakabiliriz.
<laughs> Kıyafetlerine de bakalım aynen. Önce eşyalarım mı?
Aa!
Ah, konfor. Rahatlat diye bir şey var. Aha, çok güzel.
Aa!
Ağlıyor.
Çocuk ağlama. Bebiş bebiş.
Çocuktan anneye tıklayınca aa bak gül. Sonra bir şeyler iste falan var aynen.
Yardım iste.
Nereye götürdün çocuğu?
Çocuğu nereye götürüyorsun?
Nereye götürdün?
Bilmiyorum.
Ha, yine gitti bir yere bıraktı, alakasız bir yere. Çok tatlı ama.
Çocuk üzüldü.
Aa bak. Ha, dinlenmek istiyor.
Uykusu gelmiş. Bunu oyuncak.
Şeye bakalım o zaman.
Ay ne oyuncağı? Yatak.
Yatak falan aynen. Yeni gelen şöyle bir şey var.
Ay çok tatlıymış. Güzel.
Şurada mı yine?
Sanki hatırlamıyorum.
Ben de.
Şu beşik yeni.
Evet, bu beşik yine.
Çok tatlı.
Beşik çok güzel.
Oyun şeyi mi beşik mi tam olarak acaba?
Yani ikisi de ben gibi duruyor.
İçine koyalım.
Aynen, alalım şöyle bir tane. Şöyle koyayım bir.
Evet.
Başka neler var? Bunlar vardı. Aa şey, şundan alalım bakalım.
Hı hı. Hmm.
Nasıl şey oluyor. Abi çok güzel.
Aa, çok tatlı. Bunların da evinde yer yokmuş.
Evet ya.
Balkona koyalım.
<laughs> Biz şuraya bırakıverdim.
Hı.
Bu da onun yatağı bu şeyler için.
O mu? Onda mı yatıyorlar? Onda mı yatıyorlar?
Bence bunlar toddler'laradır.
Bence de toddler'dır.
Bak toddler'lara diyor aynen.
Toddler yazıyor.
Bu zaten geldiği şey.
Aa, çok tatlı olan şey.
Ha, şu da şu yatağın şeyini yapmışlar bak.
Ha, takım.
<laughs> Aa, bu var bir de.
Aa, onun da takımı olmuş.
Evet. Bu da güzelmiş.
Hı hı.
Şöyle. Güzel.
Başka?
Başka? Başka da yeni bir şey göremiyorum.
Bir şey yok gibi. Ben de göremedim. Oyuncak falan gelmiştir diye düşünüyorum. Islak mendil.
Aa, bunlar.
<laughs> Aynen ha, oraya koyacaksın.
Ha, bebek şeyleri. Evet.
Çok iyi.
Ay halılar. Hmm, evet, şu bebek şeyleri var.
Islak mendil.
Aa, ıslak mendil var.
<laughs> Çok iyi.
Bebekler için. Çok iyi. Aa, bunlar da şey.
Bez.
Bez aynen. Adını getiremedim. Şöyle. Aa, koyacak yer bulamıyorum. Şunu sileyim. Şuraya koyayım ben de. Aa, bezler güzel bak.
Aa, çok güzel. O gelmiş mesela.
Aynen. Bu çocuğun eşyaları var falan var.
Care your baby.
Şarjı.
Evet. Aynısı şey. Bez ve yanında bir şeyler var.
Aynen. Bunun da yanında bezler var.
Evet. Ay şu yeni gelmiş mesela. Aynen.
Evet. Ha, bak onların oynayabileceği de yazıyor altında.
Hmm. Ay çok şeker.
Çocuklar da oynarmış. Onlar hepsi oynarmış. Güzel.
Koala gibi. Koala zaten galiba. <laughs> Güzelmiş.
Güzel güzel.
Başka?
Ay neredeydi bu Allah'ım?
Koala.
Hmm.
Küçücükmüş o.
Evet.
Daha küçük olur.
Aa bak bu da çok güzel.
Aa, beğendim.
Ben de beğendim. Göremiyoruz. <laughs>
Hmm.
Güzel. En çok şunları beğendim.
Evet, ben de aşırı hoş duruyor.
<laughs>
Şurada bir şey var. Bu da oradan mı geldi?
Aa, evet.
İlk kitaplığım diye.
Oradan mı geldi yoksa şeyden mi?
Başka bir şeyden.
Ona emin olamadım.
<laughs> Başka bir şeyden gelmiş de olur.
Bak bu oradan geldi sanırsam. Yeni, bu da yeni bir oyuncak. E, yeni birkaç oyuncak falan var.
Şunlar şu yeni bir bak.
Evet, bu yeni. Hı hı. Bu da küçük bir oyuncak. Evet, küçük bir oyuncak bebekler için.
Hmm. Başka. Bunlar yeni değil galiba.
Sanırım bu uçak yeni.
Aa, güzel.
Hı hı. Bu kadar galiba.
Galiba. Oynarken görürüz zaten büyük ihtimalle.
Aynen.
Şimdi kıyafetlerine bakmak istiyorum.
Gözümüzden kaçan bir şey varsa da. Ama.
Aa, cips falan yaptı sanki.
Aa.
Aa, eksi oldular. Aynen, bir de bunu yemeyi unuttum.
Aa işte. Evet bak. E, ilk yemeğini yesin. Ha, çok güzel.
Hmm.
Bir sürü şey var. Yanında daha önce denemedi yazıyor. Şöyle havuçlu bir şey yedirelim bakalım nasıl yediriyor.
Havuç.
Üstünü değiştirsek.
Evet ya, çocuğu boğacağız.
Kapalı, kapalı kaldı. Bakayım.
Soru işareti.
Ne ki bu diyor.
Ağzını.
<laughs> Aa, çok tatlı.
<laughs> Beğendi galiba.
Aa evet, beğendi yazıyor.
Evet evet, beğenmiş gibi bir suratı vardı.
Evet. Gerçekten beğendiğim yazdı. Aa, yaramaz.
<laughs>
Aa, çok şeker ama. Eldivenlerini mahvettin. <laughs>
Ay.
Ah, yüzü pislendi. Şuna bak.
Aa, çok iyi.
Aa, hoşuna gitti. Bak bu beğendiği burada şey yazdı.
Hmm, acaba nefret edeceği bir şey var mı?
Beğendi diye yazdı. Bilmem. Vardır ama hepsini denememiz gerekir.
Mesela aynen, neyse.
Yoğurt deneyeyim mi? Humus deneyeyim mi?
Yo, humus ne? Humus.
Hadi bir denesin bakalım. Şu an bir de karnı tok ya, belki beğenmez.
Çok güzel. Uçak geliyor.
Uçak geliyor. Bakayım buna ne diyecek. Ay, sanki bunu da sevdi. Yok.
Aa.
Hmm, tam emin değilmiş. Daha sonra tekrar de deneyin gibi bir şey.
<laughs> Dedim.
Aynen. Ve belki tekrar denemeli. <laughs>
Güzel.
<laughs>
Güzel.
Tatlı.
Bir de yatıralım. Yemek yedirdik, yatıralım. Hop, üstünü değiştir. Ay ağzı <laughs> kirli kalmış, kirli kirli çocuk koydu uyumaya.
Yatağı çok güzel.
Evet. Aa, seviyor bizi, gördün mü? <laughs> Aa, bak uyuması için böyle. <laughs> Uyu kızım uyu. Şimdi bebeğe iyi geceler öpücüğü verecek. Bu kadar mıydı?
Elini, <laughs> elini uzattı galiba sadece.
<laughs> Aynen.
Uyuşu iyi güzelmiş ama.
Bebek. Kirli ağızlı bebeğimizi uyuttuk.
<laughs> Tatlı.
Aynen. Hemen bıraktı gitti. Yoksa gerçekten öpmedi mi?
Deneyelim tekrar.
Aa, böyle.
Ha, elini öpüp
Eliyle öpüp aynen.
ona uzatıyor.
Güzel. Çok tatlı. Uyandır var.
Uyandır.
İzle var. İzlediğince nasıl izliyorsun?
Bir şey gitmedi. <laughs>
Nereye gitti? Uzaktan öyle bakıyor. Çıkar var. Bu kadar.
Evet.
Bob bir kere bile çocukla ilgilenmedi.
Bob çocuğun doğduğundan haberi var mı acaba?
Değil mi? <laughs> Ben beğendim genel olarak.
Ben de çok tatlı buldum açıkçası.
Çok gerekli bir şeydi, güzel bir şeydi.
Bence de yıllardır yaz babaları üzücü olmuş ama önümüzdeki başta.
Sonun, <laughs> aynen sonunda kavuştuk.
<laughs>
Daha detaylı olarak e, görmek istiyorsanız yüz Baby Challenge videolarını izleyebilirsiniz.
Evet, orada oynayacak.
Orada aynen bir sürü bebek yapıp bu yeni güncellemedeki hallerini daha böyle iyice tanırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Son olarak kes
Evet, bir de keste bakalım.
kıyafetlerine bakalım bebişimin.
<laughs> Ay çok iyi ya.
<laughs> Çok tatlı. Şeyin üzerinde oturması da güzel.
Mantıklı yani.
Evet.
<laughs> Mantıklı buldum.
Bakalım bakalım. Kıyafetlerine bakalım. Ha, direkt uyku şeyindeyiz. Kıyafetlerindeyiz. Böyle düz bir şey.
Aa, çok tatlı.
Ay, bence de güzel. Hatta bu kalsın.
Yeşil.
Şu da çok şeker duruyor.
Tamam. Aa, buna bayıldım. Çok tatlı.
Aa, çok güzel, bu olsun.
Ayakları da var.
Evet.
<laughs>
Günlük kıyafetlerine bir bakalım. Oo.
Oo, havalı.
Aa, elbiseler tatlı.
Şeker.
Çok güzel.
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 Beğendim.
Aynen. <laughs> Tam kışlık o.
Sanki şu toldurda da mı vardı? Şu yeşilde benzer bir şey vardı.
Buna benzer bir şey sanki.
<laughs> Hoşuma gitti.
Güzeller. Evet. Şu o şeydi üst. Sadece altlara bak. Aa, alta bakınca arkasını döndü.
Arkasını <laughs> çok iyi.
Güzel.
Sadece üstü alınca ne oluyor acaba?
<laughs> Altlarda bunlar bakalım sadece üstte tıklıyor mu? Bize önü dönecek mi? Ha? <laughs> Döndü döndü.
Ama. Ay.
Güzel. Ay çok tatlı duruyor.
Evet.
Güzelmiş. Beğendim.
Tavşanlı tavşanlı.
Hı hı. Burada da papyonlu şeyler var ama bu bir kız.
Hmm, pembe hoş.
Güzel. Parti.
Partiye de aynıları var.
Partide de aynıları var.
Yazında.
Evet. Kışın içinde bu var.
Kışında. Başka yok mu kışın içinde? Bir tane daha koyarlar.
Aa, yokmuş vallahi.
Gerçekten.
Şey.
Burada ne var mesela?
Aa, stil.
Ha, stil olarak. Ha, çok tatlı değil mi?
Bastım. Ha. Oo, güzel.
<laughs> Oo, havalı.
Aha, gözlüklerin arkasında şey var bak. Düşmesin diye.
<laughs>
Oo, güzel stiller, stilleri beğendim.
Güzel. Çok iyi ya.
dokuz tane varmış. Güzel. Şeyi çok merak ediyorum. Aa, erkek çocuğu gibi oldu.
Evet.
<laughs> Neyse böyle kalsın. Şeyi, evet saçı çok merak ediyorum.
Saç saç.
Ne saçlar var diye.
Bence çok var mıdır bilemedim ama.
Bilmiyorum. Saçtayız.
Aa, çok tatlı şu ikili.
Bu <laughs> İki kulak şu değil mi?
İki kulaklı. Evet.
Bu güzel. Toddler'lardaki saça benziyor.
Evet, ama daha ince şeyi.
Evet.
Saç teli.
Aa, bu da güzel.
<laughs> Çok komik. Yani.
Bu da mantıklı şey olarak.
Yani saç olmayabilir daha.
Aynen.
Yeni çıkıyor.
Bu da daha az saçı var.
Ay çok güzel bu.
Önce saçını böyle yapıp zamanla saçını arttıracaksın.
<laughs> Olabilir.
Mantıklı değil mi? <laughs> Kel de olabiliyor. Sonra saçı böyle olacak.
Güzel.
Güzel. Biraz daha fazla olabilir ama bebeğe de ne olacak yani?
Yeterli de. Aynen.
Bir de yüzlerine de bir şeyler gelmiş olmalı. Evet, bunlar.
Aa.
Şey, doğum lekesi falan.
Aa, büyüklere oluyor mu acaba?
Bilmem. Aa, şu arkasında. Ay, her yeri doğum lekeli oldu çocuğun.
Aa. Aşağı in bakalım.
Şöyle, ha, bu kadarmış.
Aa, azmış. Anlaşıldı.
Aa, kıyamam ama ben.
Aa,
Aa, yüz şekilleri.
aa, bebeğin şeklini değiştirsek annesine babasına benzemez ama.
Evet.
<laughs>
Göz rengi falan da değişik geliyor ya. Bak.
Evet, o güzel bak, göz rengi olayı hoşuma gitti.
Evet. Göz rengi güzel.
Bence de yani tam onlara benziyor şu an, o yüzden.
Aynen.
Değiştirmeye gerek yok ama güzelmiş gelen şeyler. Hoşuma gitti.
Geri aldım. Hı.
Evet.
Aksesuarlarda ne var? Gözlükler var.
Gözlükler var. Bir şey. Ayakkabı.
Ayakkabıya da bakalım. Aa, burada da çorap.
Çoraba bak.
Aa, çok güzel. <laughs> Kilotlu çorap.
Çorabı çok iyiymiş.
Aynen. Bunun içine giydi herhalde de biz görmedik. Ayakkabılarına bakalım. Ayakkabıları da tatlı.
Oo. Ah, hoş bir bebiş oldu.
Evet.
Ayıcık.
Ayıcık giydi.
Evet.
Sen bu ayıcık olsun.
Evet.
<laughs> Aksesuar içinde vardı, onu da kaldıralım. Elleri falan ne kadar tatlı.
<laughs> Evet, ellere güzel olmuş.
<laughs>
Oo. Hoşuma gitti.
Benim de Kesti ve kıyafetlerine de baktığımıza göre incelememizin sonuna geldik.
Evet, çok güzel, tatlı bir incelemeydi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.